Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim babamın doğum günü. Şimdi ona sürpriz bir pasta hazırlayacağım. Çilek, pasta, Hindistan cevizi, karamel, çikolata. Çikolata bu da pasta süsü.
Arkadaşlar bugün Yasemin Liva'nın babasının doğum günü. Biz Yasemin Liva'nın babası için bir pasta yaptık. Ama en eğlenceli kısmı Yasemin Liva'ya bıraktık. Pastamızı Yasemin Liva süsleyecek.
Önce çilek.
Hadi bakalım Yasemin Liva, çok merak ediyorum nasıl süsleyeceğini.
Çiçek.
Ah yedi. <laughs> Çok mu seviyorsun çileği? <laughs> Tamam ama hepsini yeme, birazını da pastaya ayır.
Tamam, ayırdım bile. Hepsini pastaya ayırdım.
İyi hadi bakalım.
<laughs> Oldu.
Harika. Biraz daha ortalara doğru koyarsan daha iyi olur. Kenarlardan düşebilir.
Bak, değişik yaptım.
Harika. Evet.
<laughs> Ve yerine ne biliyor musun bu?
O ne?
Çikolata.
Çikolata, evet, çikolata.
Yemiyorum biraz da. Bak, güzel oldu mu sence?
Çok güzel oluyor bence. Çok iyi gidiyor.
Şimdi bu çikolatayı ev gibi yapıyorum ben.
Hadi bakalım.
Şimdi pasta süsleri.
Tamam.
<laughs> Dört ettim.
Harika oldu.
Şimdi Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi, evet. Çileklerden devam et bence. Pastanın her yerinde çilek olsun. Çilek çok tatlıdır.
Evet, çileği ben çok severim.
Ben de çok severim.
Biraz önce çok güldüm ya.
Evet.
Komik oldu.
Evet, komik oldun. Güldüm ben de. Ayakta mı yapacaksın?
Evet, bu işi böyle beceriyorum ben.
Peki. Hadi bakalım, böyle becer bu işi.
Kat kat yaptım.
Kat kat mı yaptın?
Bak. <laughs> Çok komiyim. Oo, en büyük çilek bu, baba çilek galiba.
Baba çilek olabilir, evet.
<laughs> Şimdi bu çileği. Anne çilek olmalı. Bu da çiçek. Çocuk çilek olmalı.
O da yavru çilek mi? Anne çilek, baba çilek ve yavru çilek.
Hı hı. Anneler biraz böyle küçük olur.
Evet, anneler genelde biraz babalardan küçük olur.
Evet, babalar
Ama hepsini yan yana koyma. Oralara çikolata da koyarsın.
şöyle koyayım değil mi?
Evet, biraz aralıklı diz. Çikolata da diz.
Şuraya da şu. Gene mi?
Neyse, bir şey olmaz.
Olur, ellerimizi yıkarız o zaman.
Evet, ellerimizi yıkarız.
Bunu da şuraya koymak istiyorum.
Tamam.
İstediğim yere koyarım.
Tabii ki de istediğin yere koyabilirsin. Bu pastayı sen süslüyorsun.
Burası boş kalsın. Evet. Oraya da bundan ekeceğim. Oraya ekmemişim. Hepsini oraya... Aa, çileğe de geldi.
Olsun, bir şey olmaz.
Evet, böyle olabilir. Bir de ortaya koyacağım.
Tamam.
Dediğim gibi yapıyorum bugün ben.
Evet, dilediğin gibi yapabilirsin. Bugün pastanın süslemesi sana ait. Baban çok mutlu olacak senin süslediğin bu pastayı görünce.
Evet. Ama sen yaptın sence. Ben de ona diyeceğim, ben yaptım diyeceğim.
Evet, ben yaptım diyeceksin. Bir tane baban için iyi ki doğdun şarkısı söyle.
İyi ki doğdun baba, iyi ki doğdun baba. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, iyi ki doğdun baba. Ben o işte.
Evet, o işte akşam gelecek ama videoyu izlediğinde mutlu olsun diye söylemiş olduk.
Evet ya. Ben yaptım bu pastayı ona.
Evet, sen bu pastayı baban için yaptın.
Hiç çilek kalmadı.
Yaşasın, bütün çilekler bitti.
Şimdi çikolataya karamela geldi.
Karamio'yu da seversin herhalde sen.
Evet, çok severim.
<laughs>
Şuraya karamela koyacağım. Bak karamela.
Tamam. Evet.
Ay, yanlış bildim. Karamela vardı. Şimdi şuraya bunu koyayım. Aralarına yani.
Evet, istediğin gibi yerleştirebilirsin hayatım.
Evet, ben yerleştirmeyi biliyorum. Bununla onların aralarına. Hı?
Çok bastırma, kremamız bozulmasın.
Ben çok bastırmam ki. Bunda nereye koysam? Buraya. Bir tane karamela kaldı.
Onu da ye istersen.
Evet.
<laughs> Seni yaramaz.
<laughs>
O da metro, değil mi?
Hı hı.
Babamızın en sevdiği çikolataları koyuyoruz pastamızın üstüne.
Hı hı. Ben metro yiyorum hep.
Evet, sen de seviyorsun, baban da seviyor.
Evet, sen de seviyor musun?
Ben de seviyorum, evet.
Dik dik koyuyorum.
C harfi yani civcivin sayısı.
Evet, civcivin C'si gibi oldu orası, doğru.
Da buraya doğru baksın. Güzel oldu mu?
Tabii ki de sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Ben yapmayı biliyorum.
Ama hepsini aynı yere koyma. Her yere dağıt. Her yerde çikolata olsun. Her yediğimizde çikolata gelsin ağzımıza.
Bunu ben şuraya koyacağım. Aralarına. Bunu da yedim.
Yukarıda da boş yerler var. Bak şu çilek ailesinin yanında.
Bir yapıştırdım.
<laughs> Yapıştırdın mı?
<laughs>
<laughs> Şımarık.
Şimdi bunu şuraya koyacağım. Yan tarafa koydum.
Evet.
Çok komiyim. Artık ben komik bir insan oldum. Değil mi?
Hı hı. Sen hep komiksin zaten.
Komiyim. Bir de şakacıyım.
Evet, bir de şakacısın.
Babam da öyle şakacı.
Evet, aynı babana çekmişsin. Baban da çok şakacı, sen de.
Evet, burada bundan yoktu. Buraya koydum onu.
Çok güzel gözüküyor Yasemin Liva. Nasıl dayanacağız baban gelene kadar yemeden?
Babam gelene kadar sabretmelisin.
Sabretmeli miyim?
Evet.
Ama çok güzel gözüküyor.
İstersen sen parça kapıyı koparabilirsin videodan sonra.
Yok, kopartmayalım bence.
Şaka şaka yaptım bence.
Babanı bekleyelim.
Olur, ben babamı çok seviyorum.
Söyle bakalım kameraya bakarak.
Dur birazdan söyleyeceğim anne.
Tamam.
Oy, biraz ektim masama.
<laughs> Bitti mi pastamız şimdi? Hepsini bitirmek zorunda değilsin. Bence yeterli, kötü gözükmesin.
Biraz daha açayım bence.
Tamam, hadi biraz daha ek.
Oo, şort. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Arkadaşlar, Yasemin Liva babasının pastasının süslemesini bitirdi. Bence çok güzel yaptı bu işi. İyi ki doğdun babası. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun.